Merhabalar. Bugün sizlerle Artillery markasının X dört serisi cihazlarında oluşabilecek sorunların önüne geçmek ve daha sağlıklı baskı sonuçları elde edebilmek adına yapmamız gereken bazı ayarlar ve incelemelerden bahsedeceğiz. İncelememiz gereken ilk şey cihazımızın güncel olduğundan emin olmak olacaktır. Yazılım güncellemesinin detaylarını bir sonraki videomuzda sizler ile paylaşacağız.
İlk etapta kayışlarımızın gerginlik seviyesini incelemek ile başlıyoruz. Kayış gerginliği yazıcımızın hareket mekanizmasında oldukça büyük rol oynar ve bu sebepten dolayı gerginlik seviyesi her zaman ideal ayarlarda olmalıdır.
Kayış ayarlarımızı tamamladıktan sonra şimdi yapmamız gereken ise X ekseninde bulunan üst profil üzerinde hareketi sağlayan tekerleklerin tutunma sertliğini ayarlayan iki adet set screw vidasını da kayış ayarlarında olduğu gibi ideal seviyeye getirmek olacaktır. Tüm bu adımları gerçekleştirdikten sonra daha sağlıklı baskı sonuçları elde edebilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.